Sağlığım İçin Her Şey'in bu bölümünde çocuk distoni hastalarında beyin pili tedavisini konuşacağız. Öncelikle tabii ki distoniyi konuşacağız. E, toplumda çok bilinen bir hastalık değil ve beyin pilinin distoni hastalarında e, ne tür olumlu sonuçlar doğurabileceğini konuşacağız. Bu konuda bize beyin ve sinir cerrahisi uzmanı doçent doktor Sait Öztürk bilgi verecek. Merhabalar.
Merhabalar Esra Hanım.
Sevgili izleyiciler, e, distoni e, konusunda ve e, tedavisi konusunda farkındalık yaratma çabalarımıza bir katkıda da bulunmak amacıyla ta Muş'tan gelen e, bir anne ve e, distoni e, hastasıyken beyin pili tedavisi e, gören e, şirin mi şirin yakışıklı oğlu e, bizimle. Ben şimdi sizlere onları tanıtmak istiyorum. Fatma Tosun ve Hüseyin Yiğit Tosun, siz de ayağınıza sağlık, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Sevgili izleyiciler, distoni ve beyin pili tedavisiyle ilgili merak ettikleriniz varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda. Distoni toplumda migren gibi, kanser gibi, kalp gibi çok bilinen bir hastalık değil. Distoni nedir? Nasıl bir hastalıktır? Ve toplumda ne sıklıkla görülür?
Distoni hastalığının tanımı öncelikli olarak yapılacak olursa Esra Hanım, distoni hastalığı vücutta kontrol altına alınamayan, istemsiz bir şekilde ortaya çıkan kıvrılmalar, ani bükülmelerle kendini belli eden ve oldukça oldukça nadir görülen bir rahatsızlıktır. Rahatsızlığın iki farklı sebebi vardır. Birinci sebebi genetik sebepler ki distoni geni dediğimiz genellikle D Y T bir, D Y T altı gibi teknik detaylara çok girmeyeceğim. O gende bir bozukluk varsa genellikle bu hastalık karşımıza çıkmaktadır. Ve bu oran genetik olması, hastalığın genetik nedenli olması ortalama yüzde on on beş hastada karşımıza çıkar. Çok daha büyük bir kısmında tam olarak aslında net bir sebep bilinmemekle birlikte bazı rahatsızlıklar distoni ile karşımıza gelebilir. Bunlara ikincil distoni diyoruz. Nedir bunlar? Beyin damar hastalıkları, inme geçirmiş olmak, bazı sinir ilaçları, antipsikotik ilaçlar, kafa travması, geçirilmiş olacak menenjit rahatsızlığı gibi durumlardan sonra da ikincil ortaya çıkacak distoni rahatsızlıkları olabiliyor. Dediğim gibi çok çok nadir görülen rahatsızlıklardır bunlar. Ancak hayat kalitesini oldukça olumsuz etkileyen ve bir şekilde bu hastalara ne yapabiliriz diye biz hekimleri de zorlayan bir hastalıktır.
Bu hastalıkta hastalar genellikle ilk doğum esnasında çok bir sorunla karşımıza çıkmazlar. Yaş biraz ilerleyince hareketlerde katılık, ellerde kollarda kasılma, vücutta pozisyon bozuklukları, sağa sola devrik yürümeler gibi sorunlarla karşımıza çıkıyorlar bu hastalar.
Peki tanı aşamasında karıştırıldığı hastalıklar var mı?
Tabii ki muhakkak.
Çocukluktan başlayan türü için konuşuyoruz tabii.
Evet. Çok ciddi anlamda karışabiliyor. Tabii bu konuda yine ülkemizde nörolog meslektaşlarımızın deneyimi sayesinde bu hastalarda tanı konuluyor. Ve konulan tanıdan sonra da genellikle öncelikli olarak ilaç tedavisine başlanıyor. Ancak ilaç tedavisi maalesef ki birçok distoni hastasında etkin sonuçlar ortaya koymuyor. O sebeple biz cerrahlar bu süreçte, yani hastanın şikayetleri gittikçe artıyor, ayağa kalkamaz hale geliyor, sürekli vücutta kıvrılmalar, istemsiz bükülmeler ortaya çıkınca bu hastalarda detaylı incelemenin ardından uygunluk olursa beyin pili tedavisi uyguluyoruz. Beyin pili ameliyatı ya da beyin pili cerrahisi uyguluyoruz.
Ben Fatma Hanım size dönmek istiyorum. Hüseyin Yiğit'te bir değişiklik olduğunu, bir sorun olduğunu ilk kaç yaşındayken fark ettiniz? Ne tür şikayetler gözlemlediniz oğlunuzda?
Hüseyin ilk doğduğunda normal, herkes gibi normal bir çocuktu. Daha sonrasında normal yürüyordu, hareket ediyordu, konuşuyordu, koşuyordu.
Hı hı.
İlk sekiz yaşında bir sol orta parmağın bükülmesiyle, sonra sol elin, sol bacağın sola doğru dönmesiyle banyo yaptırırken bu omurgada eşitsizlik, skolyoz, onları fark etti. İlk zamanlarda böyle ayda bir, sonra ilerledi, haftada bir parmak ucuna falan çıkıp yürüyordu. Sonrasında biz ortopediye gösterdik doktora.
Hı hı.
Ee, hani nörolojik bir sorun olduğunu söylediler. Çünkü ellerini zor açıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonrasında ilaç tedavisi başladı. İlaç tedavisi pek bir fayda etmedi zaten. Daha sonra e, botoks, kas gevşetici iğneler devam etti.
Hı hı.
Öyle üç yıl devam etti. E, o da fayda etmeyince ileri gen tahlili yaptık. Orada genetik e, torsiyon altı türü distoni hastası olduğu ortaya çıktı.
Hı hı.
Hocalarımız da beyin pili yapılmasına karar verdi. Ee, Hüseyin son hal, son hallerde yatalak bir haldeydi. Nefes darlığı, konuşmada güçlük, e, tuvalete giderken bile artık zorlanıyordu.
Peki, evet, sonrasında
Sonrasında sonrasında beyin pili yapıldı. Hemen hastanede zaten e, pilin açılmasıyla kendine geldi.
yani hemen e, pil takıldı ve pil takıldıktan sonra, beyin pili takıldıktan sonra o Elindeki bükülmeler e, normal, neredeyse yatalak hale geldi dedi.
Hemen. Açıldıktan sonra da Hiç yürüyemiyordu sandalyeyle, aynen.
Hiç yürüyemiyordu. E, şimdi e, sana geçmiş olsun diyorum. Ne kadar da güzel gülüyorsun. Ben senin yüzündeki o gülümsemeye bayıldım. Şimdi ama bir şey söyleyeceğim. E, önceki görüntülerinde var. Şöyle ne tarafa doğru? Şu tarafa doğru bir yürü yavaş yavaş, bir de git. Görsünler bakalım tedaviden sonra Hüseyin ne kadar güzel yürüyor. Gel bana doğru da şöyle gel istersen. Evet, çok güzel. Eskiden Hüseyin hiç yürüyemiyor muydu? Hiç yürüyemiyordu. Şimdi bakalım yürü. Ha, çok güzel. Ee, Peki, şimdi yerine oturabilirsin. Çok teşekkür ederim. Peki e, eğitimi de herhalde aksamıştı, değil mi?
Ee, aslında biraz pandemi döneminin araya girmesi onun için şanslı bir dönem oldu. Okullar tatil oldu. Ee, o dönem hani yani psikolojisi de etkilenmişti ama okulun tatil olması biraz onu rahatlatmıştı. O arada e, gen tahlilini bekliyorduk. Eğitimi şu an iyi. Sınıf birincisi.
Çok güzel. E, şu an peki oynayabiliyor musun futbol?
Çok iyi.
Fut- Eskiden tabii o dönem futbol da oynayamadım. Pandemi de olsa evde. Size sormak istiyorum. Şimdi aslında e, benim öğrendiğime göre e, Hüseyin e, anestezi almadan e, beyin pili e, takılan e, ilk çocuk hasta.
Evet. Bu yaştaki en küçük hasta.
E, evet. E, neden e, erişkinlerde anestezisiz yapılıyor ama çocuklarda anesteziyle yapılıyordu herhalde? Biraz bilgi verir misiniz?
Tabii ki çok kısa özetleyeceğim olayı. Şimdi beyin pili ameliyatlarında isim belki yanlış anlaşılabilir. Beynin içine herhangi bir kablo falan, e, pil yerleştirmiyoruz. Biz bu ameliyatlarda beynin içine çift taraflı çok özel bir e, çerçeve kullanarak sıfıra yakın hatayla çok milimetrik bir hedefe kablolar yerleştiriyoruz. Ve bu kabloyu doğru yere yerleştirdik mi, yerleştirmedik mi'nin analizini ameliyat esnasında yapmak istiyoruz. Ve hasta uyanık olursa o kabloları geçici bir pille devreye alıp hastanın şikayetlerini ameliyat esnasında geçip geçmediğini görüyoruz. Bir. İkincisi, o kabloyu yerleştirdiğimiz yer beyinde acaba olumsuz bir yan etki oluşturacak mı? Mesela gözde ışık çakmaları olabiliyor bazen. Ya da işte aşırı kollarda kasılmayı tetikleyebiliyor yanlış bir yere yerleştirilirse. Bunun önüne geçmek için biz hastaları beyin pili ameliyatı esnasında uyanık olmasını istiyoruz. Hüseyin'le de biz bu süreci konuşmuştuk ameliyattan önce. Çok cesur bir şekilde ben evet bu ameliyata eşlik edeceğim, beni uyutmayın, uyanık ben bunu yapabileceğim demişti. Ve gerçekten de bizi hiç yormayan hastalarımızdan biridir.
on bir yaşındayken Hüseyin bu kararlılığı gösterdi.
Evet. Evet.
Bir de ameliyat sürecini anlatır mısınız? Hani ameliyata girmeden ben Hani tamam e, anestezi almadan e, size rehberlik edeceğim dedi de ameliyat sırasında neler oldu?
Evet. Şöyle ki biz Hüseyin'in dikkatini biraz dağıtmak için ameliyathanede özel tabii televizyon sistemlerimiz var. Hüseyin'e birkaç tane çizgi film falan açmak istedik. Çok naif bir şekilde izlemişti ama ameliyattan sonra zaten bunları çok defalarca izlediğini, bundan daha ileri şeyler izlediğini de bize kibarca anlatmıştı. O süreçte hiç bizi yormadı ve bu sayede ameliyatı da çok çok daha etkin sonuçlarla ortaya çıkardı. Annemizin de bahsettiği gibi genellikle distoni hastalığında pil açıldıktan sonra sonuç genellikle üç dört ay sonra iyice kendini belli eder.
Hı hı.
Biz bunu da daha öncesinde ameliyattan önce aileye de anlatmıştık. Hemen beklentiniz yüksek olmasın diye. Yalnız biz Hüseyin'i e, ameliyat ettikten iki ya da üç gün sonra pilini çalıştırdık. Daha hastanede yatarken taburcu olmadan bir gün önce çalıştırdık.
Hı hı.
Ve birkaç saat gibi çok kısa süre içerisinde çok etkin bir şekilde vücudundaki bükülmeler, ayaklardaki yamulma, kollardaki kasılma normalleşmeye başladı. Bunun anlamı şu, distoni hastalığında da hastalığın üzerinden çok uzun yıllar geçmeden eğer ilaçlarla etkin yanıt alınamıyorsa hastalar uygunsa pil tedavisi takılmalıdır. Çünkü pili ne kadar erken takarsanız hastanın bu pil tedavisinden başarı görme şansı o kadar yüksek olur.
Peki e, pil tedavisi senin yaşamını nasıl etkiledi, moralini?
Yani güzel.
Güzel değil mi? Futbol bile dedin, oynamaya e, başladım dedin. Şimdi söz pilden açılmışken, şimdi biz bugün distoniyi konuşuyoruz. E, distoninin, e, distonide beyin pili cerrahisinin etkilerini konuşuyoruz. Ama beyin pilinin herhalde tıpta başka kullanıldığı alanlar da var. Biraz bilgi verir misiniz bu konuda?
Tabii ki ülkemizde beyin pili cerrahisi üç farklı hastalıkta uygulanıyor.
Hı hı.
En sık uyguladığımız hastalık grubumuz Parkinson hastaları. Sonra titreme hastalığı dediğimiz esansiyel tremor ve üçüncü sıklıkta da distoni hastalarında biz bu tedaviyi uyguluyoruz. Beyin pili ameliyatı tüm beyin ameliyatları içerisindeki riski en düşük ameliyatlardan biridir. Ortalama dört saat süren bir ameliyattır. Ameliyatın ilk aşamasında özel bir hedefin içerisine çerçeve yerleştirerek çerçeve yardımıyla bir kablo yerleştiririz. Bu aşamada hastanın bizde, bizimle iletişim halinde olmasını arzu ederiz. Ardından da genel anesteziye geçerek kabloları cilt altından dışarıdan görünmeyecek bir şekilde göğüs bölgesine getirir. Göğüs bölgesinde de pile monte ederiz. Ve genellikle ameliyattan kısa süre sonra pil çalıştırılır ve etkin sonuçlar aldığımız yüz güldürücü, riski yüksek olmayan bir fonksiyonel ameliyat çeşididir bu ameliyat.
Şimdi Hüseyin de beyin pili taşıyan distoni nedeniyle bir hasta. Mesela çocuklarda ya da erişkinlerde kontrol sıklığı ne oluyor?
Şöyle yine nörologlarımız tarafından ağırlıklı olarak bu pil tedavisinin kontrolleri, pil ayarlamaları yapılmakta. Genellikle ameliyattan sonra hastaların pili açılır.
Bir ay sonra bir kontrol, bir de üçüncü ayında bir kontrol yapılır. Ondan sonra altı ayda bir ya da senelik kontrollerimize tabi olur. Çok sık aralıklarla kontrolü yapılmaz.
Hı hı.
Ee, mesela yurt dışından da birçok hastamız gelmektedir. Genellikle şu şekilde bir uygulama yapıyoruz. Ameliyatı yaptıktan sonraki ilk üç hafta hastanın Türkiye'de kalmasını isteriz. Bu üç haftalık süre içerisinde pil çalıştırılır ve ilk üç haftanın sonrasında hasta ülkesine döner. Yaklaşık bir ay sonra bir kez daha gelir ve bir de altı ay sonra gelir. Toplamda üç defa gelmesi yeterli olur.
Peki pilin ömrü ne kadar? Herhalde anne olarak siz de bunu sormuşsunuzdur.
Evet, şimdi biz Hüseyin'de şarj edilebilen pil kullandık. Bu beyin pillerinde böyle bir teknoloji var.
Hı hı. Hı hı.
Hasta kablosuz teknoloji ile pilini dışarıdan yarım saatlik bir sürede şarj edebiliyor. Ve pilin ömrü ortalama on beş ila on sekiz yıl. Bu çok iyi bir süredir.
Hı hı.
Eski sistem bundan yıllar öncesinde şarj edilmeyen sistemler vardı ülkemizde. Halen de var, halen de kullanılıyor ama biz kendi merkezimizde hep şarj edilebilen piller kullanıyoruz. Bu sayede uzun dönemde beş yılda bir bitmesi gereken pil yerine on beş on sekiz yılda bir bitmesi gereken bir pil kullanarak aslında uzun dönemde daha maliyet etkin bir şeyle karşı karşıya kalmış oluyoruz. Ve hastalar istedikleri ortamda pillerini çok rahat bir şekilde şarj edebiliyorlar.
Şimdi son bir dakika içindeyiz. Ben sizin bizi izleyenlere son mesajınızı almak istiyorum.
Özellikle distoni hastalığı başta olmak üzere keza Parkinson hastalığı, titreme hastalığı, bu durumlarda eğer ilaçlar erken dönemde fayda sağlıyor ve uzun dönemde fayda sağlamıyorsa bu hastalarda çok inatçı olmamak gerekiyor.
Hı hı.
Pil açısından hastanın uygunluğunun değerlendirilmesi gerekiyor. Ve eğer uygunsa gerçekten ülkemizde birçok yerde de yapılabiliyor rahatlıkla bu ameliyatlar. Etkin bir ameliyat yapılması ve ameliyattan korkmamaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu ameliyatlar tüm beyin cerrahisi ameliyatları içerisindeki en güvenli ameliyatlar. Hastalar ameliyat edilir, yaklaşık altı saat sonra beslenmeye, yürümeye başlarlar ve bir gün sonra yaraları iyileşince ya da ikinci gün bu hastalar taburcu edilebilirler.
Doçent Doktor Sait Öztürk, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için ve e, Fatma e, Tosun ve sevgili Hüseyin Yiğit Tosun, Muş'tan kalkıp geldiğiniz için sizlere de e, çok e, teşekkürlerimi sunuyorum A T V Avrupa seyircileri adına.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili izleyiciler, distoni, beyin pilleri ve Parkinson'da da beyin pilleri e, tedavisi uygulandığı için Parkinson konusunda merak ettikleriniz varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda.